17.600 feet. Yaklaşık 5400 metre yükseklikteyiz. Rainbow Mountain'a 1,5 saatlik bir yürüyüş var. Tabii biz yine yürümeyeceğiz. At kiralayacağız, atla çıkacağız. Uber. Can I? This is my Uber. <laughs> I'm not gonna walk that high. 2 kilometre 5600 5700 metre yükseklikte hiç yürüyecek halim yok. Ben dedim size keyif adamıyım. Oh, Uber çağırdım kendime. Hu hu hu. Lama ve alpaka sürüsü buzullarda. Ulan yazık be. Biz bir tur yolu çıkamıyoruz. Atla çıkmayı tercih ettik. Adamlar günde 50 kere koşarak inip çıkıyorlar. Yazıklar olsun, utandım kendimden. Ama neyse, böyle de rahat, boş ver. <laughs> Oh. Son nokta orası. Oraya kadar yürüyeceğiz. Buradan kaçış yok. Buradan kurtulamadık. Uber burada bitiyor. Mola verdik. Gidilecek gibi değil. 16.500 feet'e çıktı rakım. Halen geliyorlar. Bilmiyorum kamerada görebiliyor musunuz? Ta 1,5-2 kilometre aşağıda. Arabaları bıraktıktan sonra buraya kadar yürüyorlar. Biz Uber'le geldik, yine yetmedi. Rainbow Mountain, Gökkuşağı Dağı. 16.880 feet yükseklikte, 5145 metre yükseklikte olan Peru'daki Gökkuşağı Dağı dünya ünlü. Arkası buzullar. İnanılmaz muhteşem güzel bir manzara. İnanılmaz zorlu bir hiking. Ama her şeyi de değer. İyi ki gelmişim, kalpten gitsem bile önemli değil.
Sonunda zirveye ulaştık. 16.880 metre. Pardon, feet 5145 metre. Rainbow Mountain. Gökkuşağı Dağı. Yıllar önce buzullarla kaplıymış. Buzullar çözülmeye başlayınca ortaya çıkıyor ve dünya heritage kategorisine girmiş. Arka tarafını görüyorsunuz. Halen buzullar. İnanılmaz zor bir hiking ama inanılmaz muhteşem bir görüntü. İnanılmaz harika, tarif edemem. Noktanın 3 görüntü var. Red Valley, Kırmızı Vadi. Bizim kankalar güneş gözlüğünü takmışlar. Lamayla alpaka. Rainbow Mountain, Gökkuşağı Dağı ve sol tarafta Glacier. Tam 3 noktanın, pardon 4 noktanın ortasındayız. <laughs> With the Ray-Ban.
Rupin, amigo.